Selamun aleyküm arkadaşlar. Güzel bir salı gününden merhaba. Günaydınlar. Hava çok güzel. Geçen haftaya nazaran bugün hava Allah'ın izniyle çok güzel bir hava var. Nefis gökyüzü masmavi. Sanki elini attın mı yakalayacakmışsın gibi. Sessiz sakin ortalık. Ama tabii yine de bu sessizliğe aldanmamak lazım. Çünkü yavaş yavaş köyün üst tarafından giriş yaptıkça köpeklerin havlamaları da gelebilir. Bugün yorulduk. 7.30'dan beri yine tarlamızın bazı eksikleri vardı. Taşları vardı. Onları toparladım. Sessizlikten etkilenip bir çekim yapmak istedim. Biraz da büyüteyim. Evet. Şimdi daha net olarak görebilirsiniz. Bu çekimler telefonla olduğu için tabii görüntüler de bir o derece küçük oluyor. O da pek bir haz vermiyor. Öyle zannediyorum. Biraz kendi şeyinde bir büyüttüm. Burada böyle geçiyor hayat. İşin varsa, bir işin gücün varsa zamanın çok çabuk geçebiliyor. Ama işin gücün yoksa o zaman biraz daha sıkıcı bir hal alıyor. O yüzden genellikle burada duracaksanız, köyde olursanız işiniz gücünüz muhakkak olmalı. Olmazsa zaman geçmez. Bizim köy biraz kalabalık bir köy. Hatta şöyle diyeyim. İki tane bakkalımız var. İki tane kahvehanemiz var. İnsanlara yetiyor zannediyorum ama şimdi iki tane kahvehane şöyle. Tabii bir evde baba oğul kahveye gidiyorlarsa Bir evde baba oğlu eğer kahveye gidiyorlarsa aynı kahvede olmayacağına göre hani biraz ayıplanacak yani, bu bir gerçek. O yüzden insanlar, gençler bir başka kahvede toplanıyor. <laughs> İhtiyarlar başka bir kahvede. Diğer bir deyimle çocuklar başka bir kahvede, babalar başka bir kahvede. Evet, camimizin minaresi de gözüktü. Burası köyün minibüsçüsü. Kars'a çalışan Erdal'ın evi. Burası Muharrem dayının evi. Şu karşısı ahırla beraber. Muharrem dayının evi. Herkesin ayrı ayrı uğraşları var. Karşıda köyün camisi. Tabii köye geldikçe sesler de yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Yani sessizlik bozuluyor. Şu karşıda en tepedeki yer su deposu. Su deposu. Şu en üstteki yerde zannediyorum eskiden köyün ağalarından birinin soyuna ait. Ben ismini de biliyorum da yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Hani yanlış bir isim de kullanmak istemiyorum. Sadece o. Karşıda iki tane büyük mezarlık var. Birisi bu tarafta. Yani bizim mezarlarımız bu çok olan tarafta. Bir de şu tarafta var. Şu taraftakinde biraz daha az mezar mevcut. Tabii caddeye çıktıkça bir sürü şey var. Yani ne var? Bakalım şöyle. Size diyebileceğim. Şu karşımdaki çatılı, saç çatılı yer Boybegi dayının evi. Gerçi gerimizde kaldı. Geride kalan bir muhtarlığımız var. Bir de kız Kur'an kursu var. Geride kalan. Şu üzerinde ay olan kırmızı çatılı yer köy konağı. Hemen onun yan tarafında duvarının bakın bir mavilik var hafiften. Orası da okulumuz. Okulumuz ve bahçesi. Orada okul, ilkokul.
En karşıda tepedeki büyük alan 3 katlı ev İsmet Balcı'ya ait. Onlar İstanbul'da balıkçılık yapıyorlar. Balıkçılıkla uğraşıyorlar. Bunlar da bizim işte çok meşhur olan Kars kazlarımız. Oh. Yorulduk artık. Kahvaltı yapma zamanı. Tabii yavaş yavaş eve de gidiyoruz. Şu karşıdaki pembe gördüğünüz ev bizim evimiz. Yanımızda amcaoğlum Erdem'in evi. Hemen üst tarafta araba garajımız. Hemen şu en arkadaki evde Nuru Aktaş'ın evi. Allah mekanını cennet etsin. Bu yaz bir kızını kaybetti trafik kazasında. Allah rahmet eylesin. Kalanlara da Allah sabır versin. Şu romorklar, traktörün olduğu yer Yaşar Aktaş'ın evi. Burası da Erdem'in hayvanlarını yaptığı ahır. Şu oval olan yerde Ali abinin çadırdan koyun ahırı. Çadırdan koyun ahırı. Geldi bunu monte etti. Bence de iyi de yaptı. Şeyden iyidir yani, betondan iyidir. İstediğin yere kaldırıp kurabilirsin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Bu iki evle beraber videoyu sonlandırıyorum.